Merhaba sevgili öğrenciler, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda 2022 LGS sınavı için Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu Aralık ayı Fen Bilimleri örnek sorularını birlikte çözeceğiz. Sorulara geçmeden önce videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Birinci soru, bir grup öğrencinin yaptığı aşağıdaki etkinlikte birincisi kağıt buruşturularak şişenin ağzından daha küçük hale getirilir. İkincisi kağıttan yapılan top yan yatırılan şişenin ağzına yerleştirilir. Üçüncüsü şişenin içine girmesi için kağıt topa üflenir. Etkinliğin sonunda öğrencilerden hiçbiri kağıt topun şişenin içine girmesini sağlayamamıştır. Hatta çok hızlı üflendiğinde topun dışarı doğru hareket ettiği gözlenmiştir. Aşağıdakilerden hangisi kağıt topun şişenin içine girmeme sebebini açıklamaktadır? Önce etkinliğimize bakalım. Etkinlikte açık hava basıncı etkinliği çocuklar. Burada açık hava basıncıyla şişenin içindeki basınç birbirine eşit olduğu için buradaki kağıt içeri girmez. Biz üflediğimiz zaman da yine şişenin içindeki basınçla, burada şişenin içindeki gazlardan dolayı oluşan basınçla dışarıdaki basınç birbirine eşit olduğu için üflesek de ne yapmışız? Kağıt topu içeriye sokamamışız, girdirememişiz. Hatta diyor çok hızlı üflendiğinde topun dışarı doğru hareket ettiği gözlenir. Bunun sebebi nedir? Bernoulli prensibidir çocuklar. Bernoulli ilkesidir. Bernoulli ilkesine göre akışkanların hızı basıncıyla ters orantılıdır. Yani akışkanların hızı arttıkça basınç azalır. Hızı azaldıkça basınç artar. Burada çok hızlı üflediğimiz zaman ne olur? Basınç azalacağı için denge bozulur. Dolayısıyla şişenin içindeki gaz gazın yaptığı basınç daha büyük olduğu için buradaki kağıt dışarı düşer çocuklar. Bunu unutmayalım. Şimdi şıklarımıza bakalım. A şıkkı kağıdın ağırlığından dolayı şişenin ağzına uyguladığı basıncın az olması. Bu katı basıncı ile ilgili. Yukarıda yaptığımız etkinlik gaz basıncı ile ilgiliydi. O yüzden A şıkkı kesinlikle olamaz. B şıkkına bakalım. Kağıdın gereğinden fazla sıkıştırılarak yüzey alanının küçülmesi. Bu da katı basıncı ile ilgili. Yüzey alanı küçüldükçe basınç artar demiştik ama katı basıncı ile ilgili. Ama bizim etkinliğimiz gaz basıncı olduğu için B şıkkı da yanlış. C şıkkı üflerken oluşturulan basıncın açık hava basıncından çok olması. Bu da yanlış. Eğer üflerken oluşturulan basınç açık hava basıncından çok olsaydı şişenin içine girdirebilirdik. Oysa şişenin içine girdiremedik. Hatta çok hızlı üflediğimizde ne oldu? Topun dışarı doğru hareket ettiğini gözlemledik. Çünkü ne demiştik? Hızlı hareket ettirdiğimiz zaman akışkanların hızı arttıkça basıncı azalır demiştik. Buradaki basınç azalırsa ne olur? Şişenin içindeki basınç daha büyük olur ve buradaki kağıt topun dışarı çıkmasına sebep olur. O yüzden C şıkkı da yanlış. Çok değil az olması olabilir. D şıkkı şişenin içindeki gaz basıncının açık hava basıncına eşit olması. Evet, cevabımız bu. Yapılan etkinlik açık hava basıncının gaz basıncına eşit olmasını ispatlayan bir etkinlik. Açık hava basıncı ile gaz basıncı birbirine eşit olduğu için ne olur? Buradaki kağıt top şişenin içine girmemiş olur. O yüzden cevabımız D şıkkı.
İkinci soru, özdeş tuğlalarla çevreleri eşit olan görseldeki havuzlar yapılmıştır. Bu havuz duvarlarının yere yaptığı basınçların sıralanabilmesi için niceliklerinden hangilerinin bilinmesi yeterlidir? Bir katı basıncı sorusu çocuklar. Sakın aklınız karışmasın, içinde su var, sıvı basıncı var mı diye. Burada çünkü ne dedi bize? Havuz duvarlarının yere yaptığı basınç dedi. O yüzden bizden neyi istiyor? Katı basıncını istiyor. Katı basıncı neye bağlıydı? P eşittir G bölü S, yani ağırlık ve yüzey alanına bağlıydı. Ağırlık bölü yüzey alanına eşitti hatta. Özdeş tuğlalar ve çevreleri eşit dediği için demek ki bunların hepsinin yüzey alanları eşit çocuklar. Hepsinin yüzey alanına S diyebiliriz. O zaman benim basıncı hesaplayabilmek için neyi bilmem gerekiyor? Ağırlığı bilmem gerekiyor. Şimdi öncüllerimize bakalım. Havuzların yüksekliklerini bilirsem ben ağırlıklarını bulabilir miyim? Bulabilirim. Çünkü bunlar özdeş tuğlalarla çevrili. Ne kadar çok tuğla varsa o kadar yüksek demektir. Yüksekliği fazla olanın basıncı fazladır derim. Yüksekliği az olanın basıncı azdır. Dolayısıyla havuzların yüksekliğini bildiğim zaman basıncı hesaplayabilirim. Birinci öncül benim için yeterli. İkincisi kullanılan tuğlaların ebatları. Zaten tuğlalar özdeş çocuklar. Özdeş olduğu için hepsinin ebatları da eşit. Dolayısıyla bunu bilmem bana bir şey kazandırmaz. Ağırlıklarını hesaplayamam. Çünkü kaç tane olduğunu bilmiyorum tuğlalardan. Kullanılan tuğlaların ağırlıkları. Bunu bilmem de yeterli değil. Çünkü tuğlalar özdeş. Ağırlıkları da eşit zaten. Benim ağırlıklarını bilmem bana bir şey kazandırmaz. Çünkü toplam tuğla sayısını bilmiyorum. Hangi havuzda kaç tane tuğla var onu bilmiyorum. O yüzden bu da yeterli değil. Hangilerinin bilinmesi yeterlidir? Yalnız bir yeterlidir. O yüzden cevabımız A şıkkı. Üçüncü soru. Kapalı bir kutudaki sıvının boşalması için yapılan deneyler ve bunların sonuçları aşağıda verilmiştir. Verilen deneylerden hangilerinde sıvıların basıncı iletme özelliği gözlenmektedir? Deneylere bakalım. Birincisinde K noktasından delik açılıyor, sıvı akışı gözlenmiyor. Sıvı akışı gözlenmediğine göre demek ki burada sıvıların basıncı iletme özelliğini de gözlemleyemeyiz. Burada bir tane delik olduğu için atmosfer basıncı P0 içerideki sıvı basıncından daha büyük demek ki ve sıvının dışarı akmasına izin vermiyor. Burada sıvının basıncı iletme özelliğini gözlemleyemeyiz. O yüzden bir olan şıkları eliyoruz çocuklar. A ve C gitti. 2'ye bakalım. K noktasından delik açılıyor ve kutu sıkıştırılıyor. Bakın bir kuvvet uygulanmış şuradan. Sıvı akışı gözleniyor. O zaman ne olmuş? Buradaki kuvvet bir basınca sebep olur. Bu basıncı içerideki sıvı aynen iletir. Ve ne olur? Buradaki sıvı basıncı kuvvetin de etkisiyle dışarıdaki atmosfer basıncını yenip sıvı akışına sebep olmuş. O zaman ben burada sıvıların basıncı iletme özelliğini gözlemledim mi? Gözlemledim. Dolayısıyla 2'yi alabilirim. 2 doğru. 3'e bakalım. K ve L noktalarından delik açılıyor. Sıvı akışı gözleniyor. Buradan L noktasından delik açıldığı zaman buradaki atmosfer basıncı içeriye etki etti. Bir de içeride sıvı basıncı vardı. İkisi birlikte ne oldu?
K noktasındaki atmosfer basıncını yenip dışarıya sıvının akmasına sebep oldu. Yani sıvılar üzerine uygulanan basıncı iletti. Bunu da gözlemlemiş oldum. Bunu da alırım. Hangileri gözlemlenir demişti. 2 ve 3 gözlemlenir. Cevabımız D şıkkı olur. Dördüncü soru. Hazırlanan bir deney düzenine sırasıyla aşağıdaki işlemler uygulanıyor. Yapılan işlemler sonucunda KLM noktalarındaki sıvı basınçlarını göstermek için aşağıdaki grafikler çiziliyor. Buna göre çizilen grafiklerden hangileri KLM noktalarındaki sıvı basınçlarını doğru ifade etmektedir? Yapılan işlemlere bakalım. 200 ml su, 200 ml yağ konuluyor. K noktası burada, L noktası burada, M noktası burada. Bakın başlangıçta K noktasında su ve yağdan dolayı bir basınç var. L'de sadece yağdan dolayı H yüksekliğinde yağdan dolayı bir basınç var. M'de hiç basınç yok. İkinci durumda 200 ml yağ ilave ediliyor. Yağ ilave edilince şuradan bakın taşırma kabından buradan aşağıya taşmış. Ne olmuş? 2H yüksekliğinde M noktasının üzerine birikmiş. Dolayısıyla artık M noktasında da basınç var çocuklar. Üçüncü duruma bakıyorum. 200 ml su ilave edilmiş. Suyun yoğunluğu yağın yoğunluğundan daha büyük olduğu için taşırma kabında yağ 4H yüksekliğinde birikmiş. Bakın 2H daha birikmiş. Ne oldu? M noktasındaki basınç 2 katına çıktı. Şimdi grafiklerle bunları eşleştirmemiz isteniyor. Birinci grafik kime ait olabilir? Bakın başlangıçta birinci durumda, ikinci durumda basınç değişmedi. Üçüncü durumda arttı. Bu K'ya ait bir grafik olabilir dikkat ederseniz. Bakın K'da birinci ve ikinci durumda basınç hiç değişmedi. Üzerindeki yağ miktarı da su miktarı da değişmedi. Yükseklikler, yoğunluklar değişmedi. Ama üçüncü durumda ne oldu? Yükseklik aynı ama suyun yoğunluğu yağın yoğunluğundan daha büyük olduğu için K noktasındaki basınç artmış oldu. Yani birinci grafik K noktasındaki basınca ait bir grafik olabilir çocuklar. Hemen şuraya sıvı basıncının formülünü de yazalım hatırlamak için. P sıvı basıncı neydi? H çarpı D. Yükseklik çarpı yoğunluktu. Şimdi ikinci grafiğe bakalım. İkinci grafik kimin olabilir? İkinci grafik M noktasına ait bir grafik olabilir. Öyle değil mi? Çünkü M noktasında başlangıçta hiç basınç yok. Daha sonra 2H yüksekliğindeki yağdan dolayı basınç var. 4H yüksekliğindeki yağdan dolayı iki katına çıkan bir basınç var. Yani başlangıçta basınç yok. Sonra 2H yüksekliğinde bir basınç var. Sonra bunun iki katı var. Yani ikinci grafik kime ait olabilir? M noktasına ait olabilir. Üçüncü grafiğe bakıyorum. Üçüncü grafik yine M'ye ait olabilir. Öyle değil mi? Başlangıçta hiç basınç yok. Sonra 2H yüksekliğindeki yağdan dolayı bir basınç var. Sonra 4H yüksekliğindeki yağdan dolayı bir basınç var. Tam olarak iki katı değil dikkat ederseniz.
İki katından biraz daha fazla olduğu için ikinci grafik M'ye daha uygun üçüncü grafiğe göre. Bu bir dursun. Dördüncü grafiğe geçelim. Dördüncü grafik kimin olabilir çocuklar? Bakın başlangıçta basınçlar değişmemiş. Sonra biraz artmış. Aslında birinci ve dördüncü grafik birbirine çok benziyor dikkat ederseniz. Burada ince bir çizgi var, ince bir ayrıntı var. Ona dikkat edin. K mı olabilir, L mi olabilir diyeceksiniz. Çünkü K ve L'de başlangıçtaki basınçlar eşit. Üçüncü durumda ne oluyor? Artıyor, biraz artıyor. Şimdi K'daki basınç L'dekinden her halükarda daha fazla. Çünkü K'da hem suyun hem de yağın sebep olduğu bir basınç var. Yüksekliğinden dolayı iki tane hem su var hem yağ var. Dolayısıyla K noktasındaki basınç kesinlikle L noktasındaki basınçtan daha büyük olduğu için grafikte büyük basıncı büyük olanı birinci grafiği K olarak almamız daha doğru. Çünkü L'deki basınç K'dakinden daha küçük. Sadece burada yağdan dolayı bir basınç var. Dolayısıyla dördüncü grafikte kime ait olur çocuklar? L'ye ait olur. Şıklara baktığımız zaman bakın birinci grafik K, dördüncü grafik L, ikinci grafikte M'ye ait olur ve cevabımız A şıkkı olur. Zaten B ve C'nin olması mümkün değil. Bakın diğer şıklara baktığımız zaman K noktasındaki basınç ikinci ve üçüncü grafik olamaz. Çünkü başlangıçtaki sıfır değil. 4 de olamaz. Az önce söylediğim gibi dördüncü grafik K'ya ait olamaz çocuklar. Çünkü K'daki basınç bakın şuraya baktığınız zaman daha aşağıda L'den. Dolayısıyla daha büyük olmalı ve grafik daha büyük olmalı. O yüzden D tam tersi olur. Cevabımız A şıkkı olur. Beşinci soru. Özdeş balonlar eşit büyüklükte şişirildikten sonra üzerlerine şekildeki gibi iki fincan tabaklı ve tabaksız olacak şekilde yerleştirilerek aşağıdaki deneyler yapılmıştır. Bu deneyler ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Birinci deney, balon patlamadan fincan tamamen doldurulmuştur. İkinci deney, fincan tamamen doldurulamadan balon patlamıştır. Burada ne deneyi yapılmış çocuklar? Basıncın yüzey alanı ile ilişkisini ilgilendiren bir deney yapılmış. Basınç neye bağlıydı? P eşittir G bölü S. Ağırlık arttıkça basınç artar. Yüzey alanı azaldıkça basınç yine artar. Yani basınç ağırlıkla doğru orantılı, yüzey alanıyla ters orantılıydı. Şıklarımıza bakalım. A şıkkı iki deneyin farklı sonuçlanması ağırlık farkından kaynaklanır. Yanlış. Ağırlık farkından kaynaklanmıyor. Buradaki sebep nedir? Yüzey alanının farklı olması. Birincisinde yüzey alanı büyük olduğu için ağırlığı büyük olmasına rağmen balon patlamamış. Ama ikincisinde daha ağırlığı eşit olamadan yüzey alanı çok küçük olduğu için diğerine göre ne olmuş? Balon patlamış. Yani buradaki asıl faktör kim? Yüzey alanının küçük olması. O yüzden ağırlık dediği için A şıkkını almıyorum. B şıkkı birinci deneyde fincanın altına daha küçük bir tabak konulursa balon patlar. Doğru. Yüzey alanı küçülmüş olur. Daha küçük bir tabak koyunca yüzey alanı küçülür ve balonun patlamasına sebep olur. Aradığımız şık B şıkkı.
C şıkkı, ikinci deneyde balonun patlamasında sıvı basıncı etkili olur. Hayır, sıvı basıncı etkili değil. Buradaki katı basıncı. Katı basıncının yüzey alanıyla ilişkisi. Çünkü zaten sıvının yüksekliği, dikkat ederseniz daha diğerinin yüksekliğine gelemeden patlamış oldu. Sıvı basıncı yüzünden değil, burada yüzey alanı küçük olduğu için patladı. O yüzden bu da yanlış. D şıkkı, ikinci deneyde fincanda daha yoğun bir sıvı kullanılırsa balon patlamaz. Hayır, balon patlar, patlayabilir. Neden patlamasın? Daha yoğun bir sıvı kullanırsak buradaki basınç artar. Ağırlık arttığı için basınç artar. Yüzey alanı zaten küçüktü. Dolayısıyla balon patlar. D şıkkı da yanlış olur. Doğru cevabımız B şıkkı. Altıncı soru. Sıvı basıncı sıvıların derinliği ve yoğunluğu ile doğru orantılıdır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi öğretmenin önerisi dikkate alınarak yapılmış en uygun makettir? Sıvı basıncı ile ilgili ödevi için eski zamanlarda kullanılan su depolarını inceleyen bir öğrenci hazırladığı yandaki maketi sınıfa getirmiştir. Öğretmen inceledikten sonra makette bir hata olduğunu belirtmiştir. Hatanın düzeltilebilmesi için bu depoların içindeki sıvı basıncından dolayı parçalanmalarını engellemek amacıyla etraflarındaki demir tellerin belirli bir kurala göre sarılması gerekir açıklamasını yapmıştır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi öğretmenin önerisi dikkate alınarak yapılmış en uygun makettir? Sıvı basıncı neye bağlıydı çocuklar? P eşittir H çarpı D. Yani yükseklik çarpı yoğunluğa bağlı. Dolayısıyla yükseklik arttıkça, aynı sıvı olduğu için yükseklik arttıkça ne olur? Basınç artar. Yani buradaki en büyük basınç en aşağıdadır çocuklar. En büyük basınç en aşağıda çünkü derinlik artmış, yükseklik artmış. Buradaki de en küçüktür basınç. Dolayısıyla aşağıya doğru basınç arttığı için buranın daha fazla desteklenmesi gerekir. Barajlardaki gibi daha kalın yapılması gerekir. Buraya daha fazla tel atmalıydı. Yukarı doğru seyreltmeliydi. Şıklara baktığımız zaman A şıkkı tam tersi olmuş. Yukarıyı daha fazla desteklemiş. A şıkkı yanlış. Aşağıyı fazla desteklemesi gerekiyordu. Tam tersini yapmış. B şıkkında her tarafa eşit davranmış. Bu da yanlış. Her tarafta basınçlar eşit değil çünkü. C şıkkı doğru, bakın tam da anlattığımız gibi aşağı tarafta basınç en fazla olduğu için en fazla burayı desteklemiş. Teller fazla. Yukarı doğru seyreltmiş. D şıkkında da orta tarafı desteklemiş. Bu da yanlış. O yüzden cevabımız C şıkkı. 7. soru etkinlik çubuk makarnaların gücü ama çubuk makarnaların üzerine tepsi konulduğunda kırılmadan kalmalarını sağlamak. Yapılışı: istenilen sayıda makarna strafor köpeğe dik ve hepsi görülecek şekilde dizilmeli ve üzerlerine tepsi konulmalı. Sonuç: etkinliği başarılı bir şekilde tamamlayan öğrencilerin oluşturdukları düzenekler aşağıdaki gibidir. Çubuk makarnalar var. 20 cm çapında strafor köpük ve tepsi var. Buna göre çubuk makarnaların strafor köpüklere uyguladığı basınçlar arasındaki ilişki aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Katı basıncı ile ilgili bir soru çocuklar. P eşittir G bölü S demiştik. Katı basıncı ağırlık arttıkça artar, yüzey alanı azaldıkça artardı. Ağırlıkla doğru orantılı, yüzey alanıyla ters orantılıydı. Şimdi bakalım, buradaki tepsiler aynı olduğuna göre bunların hepsinin ağırlıkları birbirine Eşit. Yüzey alanlarını karşılaştıracağız o zaman. Hemen makarnalarımızı sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12 tane makarna var burada. Şuraya hemen 12 yazalım. 3, 6, 9, 12 makarna da burada var. 2, 4, 6, 8, 10, 12 makarna da burada var. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15 tane de makarna burada var çocuklar. Dolayısıyla bakın K, L ve M'nin yüzey alanları birbirine eşit. Bunların hem ağırlıkları eşit hem yüzey alanları eşit olduğuna göre demek ki bunların basınçları birbirine eşittir diyebiliriz. Ama N'nin yüzey alanı daha büyük. Yüzey alanı büyük olunca ne oluyordu? Basınç küçülüyordu. Yüzey alanıyla ters orantılıydı çünkü. Yüzey alanı küçüldükçe basınç artar. Yüzey alanı büyüdükçe basınç azalır. Burada yüzey alanı arttığı için basınç az olacak. Dolayısıyla K, L, M'nin basıncı büyüktür N'den olacak. Şimdi şıklarda bunu arıyorum. A şıkkında hepsi eşit demiş, olmaz. B şıkkında K, L, M'nin basınçları eşit ve N'den büyük demiş. Evet, aradığımız şık B şıkkı çocuklar. O yüzden cevabımız B şıkkı. 8. soru. Öğretmen sınıfa 2 adet lavabo pompası getiriyor. Lavabo pompalarını öğrencilere gösterdikten sonra bunları aşağıdaki gibi karşılıklı gelecek şekilde sıkıştırıyor. Sonrasında sıkışmış halde olan pompaları öğrencilerinden ayırmalarını istiyor. Ancak öğrenciler bu pompaları ayırmakta oldukça zorlanıyorlar. Bu deneyle ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Deneyde neyi görüyoruz çocuklar? Açık hava basıncını görüyoruz. Magdeburg deneyinin bir benzerini yapmış. Orada içindeki hava boşaltılıyordu vakumlanıp. Burada boşaltılmamış sadece. Aynı tıpatıp benzeri bir deney. Burada açık hava basıncından dolayı ne oluyor? Ayırmakta zorlanıyorlar. Hangileri doğrudur demiş. Birincisi, öğrencilerin zorlanmasının sebebi açık hava basıncının pompanın içindeki basınçtan daha büyük olmasıdır. Bu doğru. Birinci öncülümüz. 2. Pompaların birleşim yerlerinden hava girmesi sağlanırsa içerideki basınç açık hava basıncından daha fazla olur. Yanlış. Eşit olur çocuklar. Neden fazla olsun ki? Hava girmesini sağlarsak birbirine eşit olur. Daha fazla olmaz. O yüzden ikinci öncülümüz yanlış. Üçüncüsü, pompalar daha küçük atmosfer basıncı olan bir yere götürülürse, mesela daha yüksek bir yere götürülürse birbirinden ayırmak daha kolay olur. Bu da doğru. Açık hava basıncı azalacağı için birbirinden ayırmak da daha kolay olur. Hangileri doğrudur dediği için 1 ve 3 doğru. Cevabımız B şıkkı. 9. soru. Sıkıştırılarak şekli bozulan bir pet şişenin önce yarısı sonra tamamı sıvıyla doldurulduğunda kapta meydana gelen şekil değişikliği aşağıda gösterilmiştir. Bu etkinlikte yargılarından hangilerinin doğruluğu kanıtlanabilir? Birinci durumda bakın pet şişe sağlam, sonra ne olmuş? Sıkıştırılmış, bükülmüş iyice. Sonra yarısı doldurulmuş, biraz alt taraftan bakın genişlemiş, açılmış. Tamamen doldurulunca da genişlemenin arttığını görüyoruz. Biraz daha büyümüş, boyu uzamış, genişliği artmış.
Sadece bu etkinlikte dediği için kendi bilgilerimizi işin içine katmıyoruz çocuklar. Dikkatli olalım. Birincisi sıvılar temas ettiği yüzeylere basınç uygular. Evet, şuradan bu sonuca ulaşabiliriz. Bakın sıvı temas ettiği yüzeye basınç uyguladı ve burada şişmeye sebep oldu. Eski haline dönemesi de ne oldu? Şu sıkıştırılmış halinden daha fazla açılma yaptı. Dolayısıyla birinci öncüle bu etkinlikten ulaşırım. İkincisi sıvı basıncı derinlik ile doğru orantılıdır. Evet, buna da ulaşırım. Bakın derinlik arttıkça sıvı basıncı artar. Bunu şuradan ispatlayabilirim. Yukarıdaki genişlik daha küçük, aşağıdaki genişlik daha büyük. Sıvı basıncı arttıkça ne olmuş o zaman? Basınç artmış ve bu şişenin tavanının daha fazla genişlemesine sebep olmuş diyebilirim. Bu etkinlik sayesinde ispatlayabilirim. Üçüncüsü sıvı basıncı kabın şekline bağlı değildir. Bu doğru bir bilgi ama bu etkinlikten ulaşamayız çocuklar. Çünkü burada farklı iki kap vermesi gerekiyordu. Aynı miktarda su doldurması gerekiyordu. O zaman bu sonuca ulaşabilirdim. Sıvı basıncı kabın derinliğine bağlı, kabın şekline bağlı değildir diyebilirdim. Sıvı basıncı sıvının derinliğine ve yoğunluğuna bağlı. Bu doğru bir bilgi ama bu etkinlikten ulaşamadığım için üçüncü öncülü alamam. O yüzden cevabımız 1 ve 2 C şıkkı olur. 10. ve son soru. Karadeniz'den Akdeniz'e doğru gidildikçe denizin tuzluluk oranı artar. Karadeniz'den Akdeniz'e doğru giden bir denizaltının seyahati boyunca verilen konumlarda üzerinde oluşan sıvı basıncını gösteren grafik aşağıda verilmiştir. Verilenlere göre aşağıdaki ifadelerden hangisi kesinlikle doğrudur? Kesinlikle dediği için ihtimalleri almayacağız. Biraz daha dikkatli olalım. Grafiklere bakalım. Basınç birinci durumdan ikinci duruma gelince artmış, üçüncü durumda yeniden azalmış, dörtte yeniden artmış. Yoğunlukla çözünen madde miktarı arasında da doğru orantı vardır. Çözünen madde miktarı arttıkça ne olur? Yoğunluk artar çocuklar. Hemen şıklarımıza bakalım. A şıkkı 1 ve 2. konumlar arasındaki basınç değişiminde yoğunluk etkili olmuştur. 1 ve 2. konum Karadeniz'den Marmara'ya doğru gelmiş. Akdeniz'e doğru giderken ne olur? Tuzluluk oranı artar. Çünkü buharlaşma arttığı için tuzluluk oranının artması ne demek? Yoğunluğun artması demek. Yoğunluk artınca da basınç artar çocuklar. O yüzden cevabımız A şıkkı. A şıkkı doğru. Hemen formülü de yazalım. P sıvı basıncı eşittir H çarpı D. Yani derinlik çarpı yoğunluğa eşit. O yüzden burada yoğunluk arttığı için, tuzluluk oranı arttığı için basınç artmıştır diyebiliriz. B şıkkına da bakalım. Birinci ve üçüncü konuma, birinci konum üçüncü konuma göre yüzeye daha yakındır. Birinci konumla üçüncü konumu karşılaştırmış. Bakın burada basınçlar eşit. Bunların üçüncü konumun yoğunluğu daha büyük. Akdeniz'e doğru gittikçe yoğunluk artar demiştik. Tuzluluk oranı artıyordu. Basıncın daha büyük olması gerekirken eşit olmuş. Demek ki üçüncü konum yüzeye daha yakın. Birinci konum değil, tam tersi olmalıydı. O yüzden B şıkkı yanlış. C şıkkı 2 ve 3. konum arasındaki basınç farkının nedeni yoğunluktur. 2 ve 3. konuma baktığım zaman basınç farkının nedeni 2 ve 3'e baktığım zaman 2'nin basıncı büyük, 3'ün basıncı küçük olmuş. Halbuki yoğunluk olsaydı tam tersi olması gerekirdi. Çünkü 3'ün yoğunluğu daha büyüktür. Aşağı doğru gidildikçe tuzluluk oranı artar. Dolayısıyla yoğunluk artar ve basınç artar demiştik. Burada tam tersini söylemiş. 2 ve 3. konum arasındaki basınç farkının nedeni yoğunluk değil ancak derinlik olabilir. Yoğunluk demesi yanlış olmuş. Yoğunluk olsaydı 3. konumun basıncı daha büyük olması gerekirdi çocuklar. Bu da yanlış. D şıkkı 3 ve 4. konumlar arasındaki basınç değişiminde derinlik etkili olmuştur. 3 ve 4. konuma bakıyorum. 3'ün basıncı 4'ün basıncından daha küçük. 4'ün basıncı daha büyük olduğuna göre burada yoğunluk daha büyüktür. Bir kere aşağı geldiği için tuzluluk arttı. Yoğunluk arttı. Bunun sebebi yoğunluktur. Derinlik de olabilir. Bunu da net bir şekilde söyleyemem ama kesinlikle yoğunluk etkilidir. Yanında derinlik de etkili olmuş olabilir. Kesinlikle dediği için D şıkkını da almıyorum. O yüzden cevabımız A şıkkı. Videomuzun sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Yeni videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.